Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte bu
Roblox paketi.
Evet, açtım.
Söyleyeyim ben.
Açıyorum.
Siz de izleyin, açtı.
Açıldı.
Gördünüz mü nasıl açtı?
Şimdi İçinden
Bal gibi açtı. Arkadaşlar bakın ne çıktı.
Bakın.
Bakın. Bakın.
Bakın.
Sonra Roblox, bir tane Roblox kuşesi. Sonra gizemli poşet.
Gizemli poşeti açıyorum. Göster Ömer.
Arkadaşlar çok güzel olacak bu video. Bu videoyu 10.000 like yapacağız.
Açamadım.
Değil mi Eymen? Bu videoyu 10.000 like yapacağız.
Like.
10.000 like gelmezse
10.000 like gelmezse artık üzülürüm.
Evet, yeni videoyu da çekmeyebiliriz. Ama 100 abone gelirse çok iyi olur. Açtı arkadaşlar. Çok az kaldı. Ondan da görüşürüz. Diğerlerini başka bir